Savundukları bir şey yok zaten.
Tutarsız bunları diyebiliriz.
Savundukları bir şey yok Semih. Zaten mevzu o aslında.
Ama adalet keskin bir şey değil mi?
Yani
Böyle olması gerekiyor. Şimdi performansa göre yazılması gerekiyor diye bir kural yok ki.
hayır, öyle bir kural yok.
Evet,
Evet yok.
Öyle bir kural.
o yüzden adaleti biz arayamayız burada.
Onu zaten öyle bir kural. Ama ben az önce çok net anlattığımı düşünüyorum.
Evet.
Bir daha üzerinden geçmek istemiyorum yani.
Ya performansa göre yazılmak diye bir şey nasıl yok arkadaşlar? Her zaman vardır.
Bence yok, benim için yok.
Performansına göre zaten adam orada daha fazla söz sahibi olur. Performansına göre zaten adam...
Çoğu zaman bunları doğalında yarışma getiriyor zaten tabii ki.
Bunlar yaşanır yaşanır ama Furkan dedi ya, bir anda işine
Doğalında getiriyor.
Doğalında getiriyor.
geldiği anda arada 40 fark olan bir adamı bir adamdan önde tutuyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki bu da olabilir, adaletli. Hayır kardeşim, adaletsiz. Bu adaletsiz bir seçim oluyor. Burada vicdanlar rahat olmuyor işte. Burada ben o adada olsam siz ne yapıyorsunuz derim. Dönerim ya derim, İsmail 3 aydır burada. Onun sayesinde biz kaç tane ödüle gittik belki. Belki dokunulmazlıklar kazandık. Adam artı 15'te yarışıyor. Siz dönüyorsunuz. Hatta bugünkü oyunun belki finalinde kaybetmemize neden olan çocuğu bugün onun önünde tutuyorsunuz. Bu mu sizin adaletiniz? Bu mu sizin vicdanınız derim. Ben bunu derim mesela adada. Ben yanlış mı düşünüyor oluyorum şimdi?
Yanlış düşünüyorsun.
Evet yani sadece performansı iyi olduğu için yazılamaz asla demem hiç kimse.
Peşin peşin anlaşalım. Peşin peşin anlaşalım. O zaman ben şimdi adaletin kralını anlatacağım.
Hadi bakalım anlat.
Adalet arıyorsak İsmail Balaban. Madem senin dediğin gibi aralarında kaç puan fark var? Averaj. Biri artı 15, diğeri eksi 27. 42 puan fark var aralarında. İsmail Balaban, İhsan'ın dediğine göre adaletsiz bir şekilde potaya sokuldu mu? Sokuldu.
Aha.
O zaman adaletin kılıcını cayır cayır elinde tutan İsmail Balaban diyor ki madem diyor bana bu yanlışı yapıyorsunuz, oynamıyorum, kendi kaderinizi kendiniz çizin. Gelin karşıma diyor. Takımı falan da sattığı yok. Takım burada devre dışına çıkıyor. Çünkü niye takım devre dışına çıkıyor? Her takımın üyeleri kim? Sema, Aycan, Yağmur. Onları ilgilendiren bir konu yok. Erkek potası. İsmail Balaban'a bu cezayı kesen kim? İçinde Hikmet de var. Nerede şey? Hikmet de var onu potaya sokanlar içerisinde, Batuhan Gökgöz'de. Eğer iki dokunulmazlık kaybedilirse İsmail Balaban'ın karşısına kim gelecek? Hikmet'le Batuhan Gökgöz. O da diyor ki siz bana bu adaletsiz durumu yaşattıysanız ben de sizin bana benim burada Survivor hayatımı bitirmeye yönelik yaptığınız hamlenin cezası olarak bu kadar iyiyken beni potaya yazdınız siz. Ben de size bir ceza kesiyorum. Size bu performansımı katkı olarak sunmayacağım.
Oynamıyorum.
Oynamıyorum. Kurtarabiliyorsanız kendinizi kurtarın, kurtaramıyorsanız gelin karşıma, adil bir düello olsun. Mükemmel İsmail Balaban. Zaten bu akımın ağ babası benim, ben başlattım bunu. O yüzden İsmail Balaban helal olsun, şanı yürüsün. O bir baş pehlivan, o bir kemer sahibi, Antalya'nın gururu.
Oradan İhsan'a bir soru soracaktın.
İhsan o zaman adalet arıyorsa bu adil bir şey işte.
Değil.
Semih bütün olayları kendi yarışmasına göre yorumlamaya çalıştığı için, tamam mı?
Yo.
Yani Semih ben böyle yaptım, öyle yapan herkes doğru yapmıştır diyor.
Ama anlattım İhsan.
Ben böyle davrandım. Ben performans çok iyi bir yarışmacı değildim ama yazılmazdım ve bu doğru olmaz.
Öyle bir şey demedim. Nereden çıkıyor performans?
Yani böyle ben işte oynamıyorum dedim. İsmail de bunu dedi. O zaman İsmail doğrudur. Günlerce İsmail'i eleştirdi. İsmail biraz Semih gibi davransın veya bir tane Semih'in yarışmada bir şey yaptığı bir şey yapsın. Doğru olan o değildir. Bakın senin yaptığın doğru değildir Semih'ciğim. Sen de yarıştıktan sonra kendi öz eleştirini yapabilirsin. Bugün İsmail son derece haklıdır ama sistem de ona şunu veriyor mu? Oynamama hakkı veriyor mu? Veriyor.
Evet.
Ama seyirci gözünde de benim gözümde de İsmail'in yapması gereken o değildir. İsmail çıkacak, oyunlarını oynayacak. Onun adaletini kendi başka yerlerde arayacak. Ha, sistem ona şöyle el veriyor. Zaten bence yarın ipuçlarını yani görüyoruz biraz biz tanıtımda da. Acun abi muhtemelen artık bundan sonra keyfe keder oynamayanlara bir şey verecek. Bir yaptırım uygulayacak. Yani adımlarını izledik onun biz. Öyle herkes kafasına göre.
Pınar da var çünkü.
Çünkü bir anda Pınar da diyor oynamıyorum. Öbürü de herkes oynamıyorum'a başladı. Bunun önünün kesilmesi lazım. Bir kural konulması lazım zaten. Zaten bu adaletsiz bir durum olduğu için bunun önüne bir kural konulacak. O yüzden yani İsmail'in yazılması da adaletsiz.
Ama ben sana şunu söyleyeyim. Hani biz bu zamana kadar ah oram burkuldu, oram şey uf oldu oynamıyorumlar içerisinde bence en haklı oynamıyorum İsmail Balaban'dan geldi bu zamana kadar yani.
Mükemmel.
O doktorun artık orada doktorun vicdanı, doktorun kontrolü.
La doktorluk değil ya ben çünkü ya,
Oran burkulu deyip doktora gidiyor, doktor oynarsın diyor ya bazılarına. Ama bazılarını oynayamazsın diyor.
O zaman soru şu İsmail'in
çoğuna doktor oynayamazsın demek zorunda. Bu çünkü normalde sadece oradaki doktorla alakalı bir durum değil. Yani normal hasta doktor ilişkisinde bu durum böyle. Sen bir doktora gidip de ben ayağa kalkamıyorum kardeşim dediği zaman doktor hadi be kalkarsın yürürsün sen be falan diyen bir doktor ben görmedim zaten.
Hayır hayır yalan söylüyorsun demez.
Diyecek ki hastanın beyanı esas olduğu için doktor bu riski göze alamayacağı için.
Bazı günlerde ama doktor oynatılır.
Hayır artık ama bizim doktor da artık reality uzmanı oldu. Bakıyor birinin suratına diyor ki bakayım yok yok oynarsın sen diyor. Adam o noktaya geldi. Yani hani burada o noktada aldatmacalar var. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim.
bir ekleyeyim mi?
Sakatlıklardan vereceğim. Bir saniye bak geliyorum Semih. Sakatlıklar şunlar bunları bir kenara bak. Gerçekleri zaten birçoğu da numaradan. Hepimiz de Survivor yıllarca bunu konuştuk. En haklı oynamıyorum. Bugün bu tanıtımda izlediğimiz oynamıyorumdur. Bence bu sezonun en haklı oynamıyorumudur bak bence. İsmail Balaban'ın bugün yaptığı yani.
Benim sorum kaydı. Biz adalet kavramını tartışıyorduk ya. Ben şunu söylüyorum. Hayatımda gördüğüm en adil davranış İsmail Balaban'ın oynamıyorum deyişi.
Mavi takım açısından hiç bakmıyorsun ama o zaman. Adalet deyince de sadece kırmızı takım. Şimdi bugün elimize baktığımız zaman böyle bir takım var. Tamam, bu listemiz. Acun Medya tarafından belli bir casting ve görüşmeler sonucu belli insanlar, yarışmacılar seçilmiş ve adaya atılmış ve doğal bir seleksiyon halinde bunlar eleniyorlar. Ve her takımın sağlık koşulları el verdiği noktada tabii ki konuşuyorum. İşte iyi ya da kötü yarışmacıları eleniyor, kalanlar oluyor. Şimdi bir matematik üzerine kuruluyor sistem. Şimdi bugün İsmail Balaban diye bir yarışmacısı var mı kırmızı takımın? Var. Ben bu noktada birazcık bu ben oynamıyorum noktasını kırmızı olarak değil, İsmail olarak değil, onun hakkı olabilir ama mavi takım açısından bakınca adil mi mesela? İsmail kötü veya iyi bir yarışmacı olduğu için değil ya da kırmızı takım olarak da adalet şaşabilir. Yarışmacının iyiliği ve kötülüğüne göre.
Onların canına minnet Hanzade.
Şu
Mavinin canına minnet, doğru
Seçme hakkı
an bak,
söylüyor.
veriyorlar.
şu an canına minnet ama o zaman eğer adaletten bahsediyorsak da ben bunu bugün oynamıyorum dendiği zaman o yarışmacı o gün hala yarışmanın bir parçasıysa ve herhangi bir takımın bir parçasıysa onun da performansının en adile ulaşmak açısından o oyunda gösterilmesi, var olması gerekiyor.
Benim sorum ama şu bak.
Ama şöyle, ama o zaman bir dakika, çok güzel bir soru soracağım.
Sorumdan uzaklaşıyoruz ama sorum kaynıyor.
Çok güzel bir soru soracağım. Güzel bir noktaya geliyorsun. Sen aslında doğru olanı anlatıyorsun bize, tamam mı? Doğru olan. Ama hani bu deveye boynun neden eğri diye sormak gibi. Ya yarışmacı çıkıyor bilerek maç kaybediyor Hanzade. Çıkıp
Ama
Sorum kaynıyor.
şimdi bak, ama o uzak değil, ama o Survivor'ın çok içinde bir örnekten bahsediyorum ben şu anda.
tabii o örnekten uzak olarak konuşuyorum yani. Ama performans sezonunda ben bireysel anlamda hep bunu söylüyorum. Tekrar düşmeyeyim.
Sorum kaynıyor.
Bilerek kaybettiklerini düşünmüyorum.
Benim sorum şu.
Yani sana bir şey söyleyeyim.
Bireysel oyununu, çıktığı oyunu ama.
İsmail'in
Sana bir şey söyleyeceğim. Sen Survivor yıllardır, bak sen kaç yıl oldu yorumluyorsun. Hani ben de yorumluyorum.
Evet.
Ben bir şey söylemeyeceğim. Yani sen Survivor'da istekli maça çıkılmadığını ve maça kaybedince daha memnun olunan maçlar olmadığını mı düşünüyorsun sen şu anda mesela?
Hayır, öyle düşünmüyorum. Ben inşallah bugün bizim takım kaybeder diye çıkanlar olduğunu da düşünüyorum. Görüyorum da zaten. Kendi bireysel maçından bahsediyorum. Bunu söylemekten de dilimde tüy bitti. Ben Hanzade olarak çıktım ya o an artık. Hanzade Furkan'a karşı çaldı düdük. Orada benim o maçı kaybetmem bana eksi yazıyor şu sistemde. Bugün bu an, şu an 2025 sisteminde seçme artı avantajı var.
Tolere edilebilir durumdaysa?
Tolere edilebilir durumdaysa mesela ben bugün söyleyeyim.
Mesela sana şöyle söyleyeyim. Mesela Sema'nın 42 avarajı varsa ve ona en yakın kişinin sadece 4 avarajı varsa, Sema'nın 2 maç kaybetmesi Sema'yı ne kadar bozar?
Ben bugünkü şöyle bilerek kaybetmiş demiyorum ama
Ama Sema'nın üstünde biri de var. Onu yakalamaya çalışıyor bir yandan.
Hayır.
ben bugünkü maçla ilgili örnek vereyim. Senin istediğin mesela Adem mi daha istekli çıktı, Poyraz mı diye sorarsan Poyraz daha istekli çıktı bugün.
Kendi takımından bahsediyorum.
Adem oyunu bilerek kaybetti demiyorum ama bugün Adem ve Poyraz zaten ruh hali olarak ve gelecek kaygısı olarak Poyraz daha istekli çıktı değil mi? Bence %100. Best of'tan bahsediyorum.
Ya zaten aslında şöyle bir şey var.
O başka bir şey. Bilerek yenilmek ve bilerek oyunu vermek.
Orada zaten şöyle bir şey var.
Benim bahsettiğim.
Geçen gün aslında ben İhsan'a da söylemiştim. Bu sistemin tamamen bireysel istatistik üzerinden yürümesi ve biz takım olun dememiz yüzünden aşırı bireyselleşen bir duruma doğru gidiyor iş. Buyurun.
Furkan Dede, benim sorum kaynadı. Ben çok net cevap istiyorum sizden, merak ediyorum.
Tamam.
Örneği de veriyorum. Ben takımı falan satmıyorum. Takımı bağlayan bir konu yok. Ne şey ödüle gideceğiz, Punta Cana, Munta Cana, şelale, melale. Bunların hiçbiri yok. Ben oynamışım oynamamışım Sema'yı bağlamıyor. Yağmur'u bağlamıyor. Kimsenin hakkına girmiyorum. Benim hakkıma girdiğini iddia ettiğim Hikmet ve Batuhan Gökgöz bana haksızlık yaptı ya, bu kadar iyi olmama rağmen beni potaya soktular. Ve kaybeder isek o veya bir yere girecek. Onlardan biri girecek. Onlara ben haksızlık yaparsam yapacağım. Ama onlar bana haksızlık yaptı. Ben de adalet arayışındayım. Ben ne yapmam lazım? Performansım da iyi. Benim performansıma ihtiyaçları var. Beni burada haksız yere göndermeye çalışıyorlar. Sonra gelip benden yardım istiyorlar. Bize yardım et, potaya girmeyelim. Ben de diyorum ki o zaman ben de oynamıyorum. Kendi kaderinizi kendiniz yazın. Adalet tam da bu işte. Ben size bunu soruyorum. İsmail Balaban'ın oynamaması Adil midir değil midir? Benim sorum bu.
Ben sana şöyle söyleyeyim. İsmail Balaban'ın oynamıyorum demesi çok onurlu bir davranıştır.
Onurlu bir davranış.
Bak çok onurlu bir davranıştır İsmail Balaban'ın oynamıyorum demesi.
Adil.
Ama öyle yapmayacaksın İsmail Balaban. Çünkü diğer arkadaşların öyle yapmıyor. Bak onlardan öğren biraz. Niye sen onurlu oluyorsun ki güzel kardeşim? Sana mı kaldı ya Survivor'da onurlu olmak? Aa, sen o bayrağı niye taşıyorsun abicim? Çıkacaksın. Yapacaksın, geri geleceksin. Her şeyimi verdim diyeceksin. Ağlayacaksın, yerlerde yuvarlanacaksın. Doktor diyeceksin. O kadar parçaladım ki ayağım gitti diyeceksin. Bunları yapacak İsmail.
Evet.
Sonra düelloda İsmail Hikmet'e karşı atış seçimi hakkını kaybetsin.
Artık 2025 Survivor, 2025 Survivor'dayız İsmail.
Öyle bir şey olur mu?
Bunları yapacaksın yani.
Adil midir?
Bunları yapacaksın.
Onurludur.
Eğer
Bu
Adil midir?
adilse, eğer
dediğinizi yapamaz.
Sorum benim bu.
Hikmet'e karşı atış
Adil midir değil
ben cevap
avantajı kaybeder.
midir?
vermek istiyorum Semih'e. Eğer bu durum çok adilse yarın akşam konseyde biz Acun abinin tam böyle şeyde tanıtımda dediği yerde kesilecek ve şunu diyecek Acun abi. Bundan sonra İsmail gibi oynamayanları tebrik ediyorum. Çok adil bir davranış oldu diyecek. Ya da bundan sonra bilerek oynamayanlara atıyorum geçen seneki gibi bir ceza uygulayacak.
Bak şimdi
Bakalım orada Semih'in cevabını
Ama o zaman ben cevabı
bak
yarın Acun abi verecek.
ben vereyim.
hayır.
Ben yaşadım bunu Acun abiyle.
Semih'in cevabını yarın Acun abi verecek.
Konuştum bu konuyu.
Semih'in cevabını yarın Acun abi verecek.
Bu konuyu Acun abiyle konuştum.
Bence oynamayanın atış seçim hakkının olmuyor olması lazım düelloya girerse.
O zaman cevap vereyim. Tamam, cevap vereyim.
Tamam işte o cevap verilecek zaten yarın.
Tamam. Tamam.
Atış seçim hakkı olmaması lazım.
Cevabı bana verdi Acun abi 10 yıl önce zaten.
Kendini riske atmamış oluyor.
O zaman vermediler o kuralı. Şimdi koydular. Geçen sene Hakan'a koydular.
Verdiler, koydular.
Geçen sene Hakan'a
Düello
Koydular ama bir
koydular. Şimdi koydular.
atış seçim hakkını kaybediyor olması lazım.
saniye cevabı vereyim. Ben oynamadım. Ondan sonra 1, 2, 3 bu şeye döndü. Sonradan da takım bana dedi ki o zaman biz de seni ödül oyunlarında oynatmıyoruz dedi. Ben hiç oynayamıyorum. Acun abi de dedi ki burası bir yarışma dedi, Semih de yatmaya gelmedi buraya. Sonuçta oyunun içinde olması gerekiyor. Bir kural getiriyoruz dedi. Bir yarışmacı haftada en az 3 oyunu oynamak zorunda dedi. Bitti. Muhtemelen öyle bir şey gelecek.
Peki ben de bir soru sorabilir miyim size?
Şimdi çok çok biz İhsan'a ben de cevap vermek istiyorum çünkü ben de aynı konuyu savundum.
Tam bununla ilgili bir soru soracağım.
Şimdi Acun abi zaten biz de yıllardır Survivor izlediğimiz için %99.9 diyecek ki kardeşim siz kafanıza göre oynamıyorum diyemezsiniz diyecek. Çünkü neden? Platformun bir akışı sağlanması lazım. Acun abi bu işin patronu, yapımcısı, bugün oynamıyorum der, yarın öbür gün iş büyür, bir büyük bir hale dönüşür.
Çığırından çıkar.
Kimse oynamaz.
Kimse çığırından çıkar. Ama şöyle de bir durum var. Bak geçen gün de konuştuk. Şu anki sistem gereği yarışmacılar tamamen bireysel davranıyorlar ve yer yer maç kaybetmek üzerine düşünceler gelişebiliyor. Bu da yani biz istatistiği getirmekle ne dedik? Hani istatistiği getirdik, düelloyu getirdik, yeni bir şeyler deniyoruz. Çok çok güzel ama şu an geldiğimiz noktada bu tarz durumlar yaşanıyor. Ben de onu izah etmek
Yarışmanın
Tamam, bir soru
istiyorum.
akışını bozuyorlar.
soruyorum. Şimdi bir soru soruyorum. Yarışmanın akışından ziyade o kısmı da atalım. Sesli düşünüyorum şu anda. İsmail yarışmanın kuralları dahilinde bir şekilde, olasılıklar dahilinde potaya girdi. Ama eğer İsmail'in ben oynamıyorum kararı onu yarın ve öbür gün dokunulmazlık oyunlarında belki puanını sabit tutmasına yarayacak, averajını koruyacak.
Ve Hikmet ve işte olası bir daha potaya girecekler. Batuhan Gökgöz çıkacak. Belki 3 mağlubiyet alacak. Belki 2 mağlubiyet alacak. Belki galibiyet alacak. Bunu bilemeyiz ama averajlar değişecek. İsmail'inki sabit kalırken. O zaman size soruyorum. Önce potaya girenin daha avantajlı olduğu bir durum olmuyor mu diğer arkadaşlarına göre? Potaya neden girdiği adaleti, ada hayatı, oradaki konseydeki dinamikler, bakın bunlar tartışma konusu olabilir ama önce potaya sokulan kendini korumaya alır ve kenara çekilip ben bundan sonra oynamıyorum diye oturursa Semih'in bahsettiği çok adil sistemde sonraki potaya girecekleri belki ada hayatındaki çoğunluğu ikna etmiş olanları, ki bu aslında bir başarıdır adada, onların dezavantajına değil mi bu durum? Onlar kendini korumak adına veya başka bir sebepten oyunda var olurken kendini İsmail'in koruması adil mi?
Valla bak şöyle bir şey var.
O zaman da avantajlı duruma düşüyor.
Bak aslında ben sana şöyle geleyim. Bak bu da tartışmaya açık bir kural. Şimdi bir Survivor'da potaya giren yarışmacılar izliyor. Şimdi bir yarışmacı girdi, İsmail tamam.
Bu soruya üçünüzden de cevap istiyorum bu arada.
İsmail düelloya girdi değil mi? Şimdi Survivor neyi gerektiriyor? İsmail veya X bir yarışmacı. Rakibini kendi takımından mı karşı takımdan mı istediğini biz bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz değil mi? Belki adam kendi takımından rakibini istiyor. O zaman belki de şöyle bir kural gelmesi lazım. Düelloya yazılan yarışmacı haftanın geri kalan dokunulmazlıklarında oynamayacak kardeşim.
Buna saygı duyarım.
Ha, şimdi çünkü o adamın biz ne istediğini bilmiyoruz.
Buna saygı duyarım.
İsmail diyor ki Hikmet bana diyor meydan okudu. Ben Hikmet'i istiyorum diyor, oynamıyorum diyor. O zaman işte bak şimdi işte böyle böyle.
Böyle bir kuralla olabilir ama ben oynamıyorum deyip kendini korursa sizce avantajlı olmuyor mu Hikmet'e ve
Aha işte oraya doğru geliyor iş yani. Mevzu o aslında.
O zaman Nisan ve Mayıs aylarında, yani tamam sen güzel bir şey söylüyorsan Nisan ve Mayıs aylarında oyuncu kalmıyor.
Batuhan Gökgöz'e karşı?